Merhaba arkadaşlar. Yine marketten aldığımız mıknatıslı harflerin ve rakamların olduğu yazı tahtasında şimdi Emin Alp bizlere acaba hangi sayıları yazacak çok merak ediyorum. Emin Alp'in nereden öğrendiğini bilmiyorum ama Emin Alp çiftli rakamları okuyabiliyor. Mesela şimdi bununla bunu koyalım.
29.
29. Evet. Peki şöyle yaparsam.
45.
Bravo abi. Emin Alp kreşe gidiyor ama öğretmeniyle konuştum. Çiftli rakamları öğretmeni öğretmemiş. Emin Alp kendi öğrenmiş. Nasıl öğrendiğini biz de bilmiyoruz. Peki şimdi sen bize yaz bakalım abi. 63 olsun.
60, tamam hemen.
Evet, 60.
Buraya 3 geliyor.
3'ü de indirelim abi. Bravo.
Yok.
Aferin sana. Çok güzel. Şimdi 63'ü. Şimdi tekrar kaldıralım. Peki Emin Alp benim için oraya 81 yazar mısın? Bravo abi. Bir de senden Kahramanmaraş'ın plakasını istiyorum. Yani 46. Bir de 46 yazar mısın? 46 abi. O 6. Tamam. 46'yı da yaptın. Bravo. Bu da bu şekilde etkinlik tahtamız oldu. Kreşte bildiğim kadarıyla sadece harfleri öğretiyorlar. Biz harfler üzerinden oyunlarımızı oynamaya devam edeceğiz. Markette uygun fiyattan alabilirsiniz.